Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber TikTok videosu çekeceğiz. Yani toplamda bir hafta boyunca TikTok videosu falan da çekmedik diye dedim ki bir TikTok videosu artık çekmeliyiz dedim. Değil mi Serhat? Uzun bir süre geçti.
Bence de.
Yani artık TikTok çekmenin sırası da geldi yani. Geçen videoda gördüğünüz üzere Serhat ben kızları sevmiyorum dedi. Onu hatırlatmak isterim. O videodan sonra artık geceleri uyuyamıyorum. Akşamları geceleri saldırıyor bana. Yani canımı zar zor kurtarıyorum. Ya tamam ben erkeğim diyorum ama yeter artık yani. Serhat'ından sonra uyur gezer olma, tamam mı aslanım?
Tamam.
Neyse inşallah bu videodan sonra sağ kalırım, yaşarım. Onu ben de pek bilmiyorum ama isterseniz direkt videomuza geçelim. Şu TikTok videolarımıza başlayalım. Leon gözüküyor burada ama bakalım hayırdır. Abi tam bir canla yırttı, gördün mü ama ya?
Oo, çok güzel.
Yemin ediyorum var ya, helal olsun Leon. Nita o en sevdiğim akımlardan biri ya.
Aa, çok güzel.
Abi
Hiç şey yok ya.
kıyafetleri falan çok güzel değişmiyor mu?
Kusursuz olmuş.
Ha bir bu arada biz bu videoyu yine Larin'den çaldık arkadaşlar. Kesinlikle kendimiz yapmadık, direkt çaldık. Bakalım burada ne diyecek? Yok abi, taktık maskeyi, bindik motora. Bu Adana'nın fellahları mıydı neydi bu?
Yok ya.
Abi 01
Senin de onun için üzüldüğünü biliyorum. Hayır, üzülmüyorum. Duygularını bastırma. Onun için hiçbir şey hissetmiyorum. Hiçbir şey.
Kimin sesiydi bu?
Gumball.
Gumball mu?
Gumball. Ben bu çizgi filmi çok seyrettim ya. Yeminle 10 numara 5 yıldız.
<laughs> Kum çıkartana kadar.
Kum çıkartana kadar sen diyemek.
O sendi çıkartana kadar olacaktı.
Vuruluyorum.
Onlarda.
Abi saçmaydı ya.
Anlamadın sen galiba.
Bekle. Kardeşim bu ne yapıyor ya?
Amaç neydi anlamadım.
Ya böyle saçma sapan sözleri de gelip şey yapıyorlar. Nefret ediyorum ya.
Memati.
Abi bu yılların alfası Memati Reis değil mi ya? Abi bunu kimse unutamaz abi.
Aynen.
Şu Kurtlar Vadisi diziyi var ya, şeye koymaları lazım. Netflix'e koymaları lazım. Koysunlar ki millet mafya filmi dizisi görsün arkadaşlar ya. Ulan eskilerden kim kaldı? 2004'te çekilmişti. Neyse bu bizim konumuzla alakalı değil.
Niye bu kadar anlattın anlamadım.
Doğru ama geçelim hadi bakalım.
Ne yapıyor bunlar?
Hırsız Mortis.
Kardeşim Mortis zaten serserinin teki. Yani her şey beklenir bundan. Dur bakalım, burada oyunun en hızlı karakteriyle en yavaş karakteri var. 8 bitte Max. Max köpek ismi gibi ya. Oo, evlenme teklifi 8 bit böyle romantik miydi? Pardon, ormantik de o. <laughs>
Ormantik.
Ormantik o ya.
<laughs>
Dur bakalım, evlendiler mi şimdi? Oo, bebekleri bile olmuş.
Bebekleri.
Bu ne hız aslanım ya. Bir de robotla insan karışımı bir şey olmuş. Bu ne böyle? Bakalım. O Max çamaşır yıkamaya başlamış. <laughs> Enerji içeceğine takılıyor ya. Aynı bu da animasyon videosu gibi olmuş ama değil mi?
Aynen.
Önüne düştü. <laughs> Oo, enerji içeceğini içti.
<laughs>
Artık o bebek çığırından çıkacak arkadaşlar.
Melekler cinayet işlemezler ama sen beni kalbimden vurdun.
Hızlı ol fazla.
Bu nasıl ses lan? Bu adam sarhoş mu ya?
Aa, çok güzel. Aa, çok güzel.
Kendi türümden birini görünce dayanamıyorum da.
Adamın sesi çok güzel.
Abi adamın sesi aslında güzeldi. Sanki birazcık uyuşuk gibi. Aynı benimki gibi ya.
Sadece bir. Ha, bekle şimdi. Niye bekleyecek oğlum şu an, ben anlamadım. Ben senin için yaptım, anlayacaksın birazdan. Ha 10.
Ben anlamadım bir şey. Anlayan var mı?
800 taş eşittir 10 mega kutu yazıyordu. Ama ne alaka?
Ya ben bir şey anlamadım. Şimdi benle babam kardeş mi oluyoruz? Ben bir şey anlamadım. Bu yeni doğma şeyini götürdüler değil mi ya?
Aynen bunu onu anlatıyor.
Aa doğru. Ne kadar uzağa fırlattığını yapıyordu.
Aynen. Bak duvara değmeden dağılıyor.
Eskiden böyleydi. Şimdi abi eskiyi özledim ya. Bu ne? Bu öylesine çekilmiş bir şey herhalde. Roketleri gönderiyor, roket savarlar.
Ama çok güzel olmuş.
Bu ne? Manix. Kardeşim o ulti var ya, orayı deler ha.
Çince.
Yani poponda ikinci bir delik açmasın aslanım, dikkat et.
Bu neydi ya?
Kim küstürdü seni? Allahsızlar, şerefsizler.
Abi bu çok saçma, bu ne ya?
Kimin sesiydi bu?
2 saat sonra.
Ne? Yanıyor. O şarkı mı lan? Abi.
Ama orada başka bir şey diyor galiba.
Ha burada Marmara'ya giden amcalar falan <laughs> vardı. Kafasına kar mı ne koyuyordu? Hatırladım ben bunu ya.
Marmara'nın.
Sosyal medyayı takip ediyoruz herhalde. Oo, 10 numara 5 yıldız hareket.
Aa çok güzel.
Bakalım.
Ay maşallah.
El Primo, sapık El Primo.
<laughs>
Yaşından başından utanmıyor. Rey Mysterio.
Tövbe tövbe.
Adamı tokatlıyor.
Dayı para ver lan bana. Ne diyorsun oğlum? Para ver dayı, para ver. Bozuk yok oğlum, bozuk yok. Ben duyuyorum dayıcım, cebinden şıngırtı geliyor.
<laughs> Şıngırtı.
Anahtar oğlum o anahtar. Dayıcım 6 yıldır profesyonel dilenciyim ben. 5 tane 1 lira, 2 tane 50 kuruş var orada. Oğlum sen niye dileniyorsun? Çünkü niye dilenmeyeyim dayı?
Anne.
Abi bu Furkan Emirce'yi izleyemeyen de ben ne bileyim ya. Abi 10 numara 5 yıldız sesi var adamın.
Çok güzel.
YouTube videolarına da başlamış herhalde.
Aynen.
Yalnız adamın sesini ben çok beğeniyorum. O kraldır. Yani ben sürekli izlerim onu.
Efendim oğlum. Bugün okulda öğretmenimiz babamı çağırdı. Gökhan. Oğlum bunu kaç kere konuşmadık mı? Ya anne çağıralım belki gelir. Anne. Bir günde cennet babamı özlesin.
<laughs>
Serhat peçeteleri hazırla aslanım.
Benim gülesim geldi.
Peçete nerede? Niye gülesin geldi?
Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınıza.
Müge Anlı.
Terk edecek misin, ayrılacak mısın, arayacak mısın, aramayacak mısın?
Ayrılacak mısın? Ayrılacak mısın? 18 yaşında ergen.
Allah'ın cezaları.
Allah'ın cezaları, pislik herifler. Abi arada kaldı adam.
Ay.
Abi 10 numara 5 yıldız.
Çok güzel.
Bunlar ne yapıyor? Kardeşim
Bu ne ya? Aa, karşıda kaldı.
diğerleri nasıl orada kaldı? Ne oldu orada?
La çay var, çay çay. La çay çay.
Ne diyor bu adam?
<laughs> Çay var.
Herhalde personelleri çaya çağırıyorlar. Çay var.
Aha.
Neden abi, ben efsanevi istemiyorum.
Enzel.
Ben efsanevi savaşı istemiyorum. Ben bu tipsizi istemiyorum arkadaş.
Bunu niye istemiyorsun ya?
Sen de gösterip Spike gösteriyor.
Abi ayıp ettin ya Enzel. Lan sen diye yapılır mı lan bu? Delikanlıydı lan o.
<laughs>
Delikanlı saçını o renge boyar mı aslanım?
Bu saç rengi kimindi ya? Ay.
Ne bileyim bir tane.
İsmi aklıma gelmedi.
Dur bakalım, bekle aslanım bekle. Abi saçma ya. Ben çok üzgünüm. Bana ne ya? Bakalım ne olacak.
Saçma bir şey olacak kesin. <laughs>
Ne oldu ya orada? Ha, trick shot yapacakken de salak bu şeyleri deldi.
Trickshot yapma aynen.
To be continued. İngilizcem bayağı iyi ya.
Baya.
Abi bence oyunun en güzel karakteri, en güzel kızı hangisi biliyor musun?
Hangisi?
Sence? Ben herhalde Jessie derdim abi.
Ben Max.
Lise 1'e geçtim.
Max.
Max çok güzel.
Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı kimdir?
Recep Tayyip Kılıçdaroğlu.
<laughs> Yine aynı şey.
Etek altı 7 beni yapıyorlar resmen. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sert diyecek, ekleyecek bir şeylerin var mı aslanım?
Like atın, abone olun. Bu kadar.
Çok açıklayıcı bir şey oldu. Teşekkür ederiz. Yani günün anlam ve önemini belirten konuşmanı yaptığınız için sizi tebrik ederim.
Rica ederim.
Konuşmasaydınız da olurdu. Ben zaten söylüyorum. Allah, Allah seni bildiği gibi yapsın. Neyse.
Yap.
Bu videoya kesinlikle yorum yazın. Kod alımları yorumlardan da olacak. Sizleri seviyoruz ve bir sonraki videoda da görüşürüz.
Bay bay.